Diyarbakır esnaflarından Şapkacı Remzi.
Şapkacı Remzi.
Evet.
Kaç yıldır bu işi sürdürüyorsunuz peki?
altmış beş yıldır yapıyorum bu işi.
altmış beş yıldır bu işi yapıyorsunuz.
elli dokuzdan beri.
bin dokuz yüz elli dokuzdan beri.
Tabii tabii bin dokuz yüz elli dokuzdan beri.
Maşallah.
altmış altı yıl.
Ee, peki Türkiye'nin en eski şapkacılarından biri olduğunu söyleniyor.
Yani e, zannetmiyorum benden de bir tane, belki bir iki tane daha olabilir yani. Gerçekten yani bir iki, yani işte bu parmak sayısı kadar ya kalmışız ya kalmamışız. Gerçek şapkacı olarak birkaç tane kalmış ülkede. Yani eski zaten kalanlar da benim gibi eskidir. Yeni kimse bu mesleği tercih edip de gelmez zaten. Mesleğin geleceği yok. Zaten öyle kapalı bir meslek. Bu, bu, bu şapkaları da yapan, yapsam da kim alacak? Yani nostalji olarak alanlar da nostalji olarak alıyor. Meslek bitmişti aslında. Yani de işçi çalıştırabiliriz de işçinin yömiyesini verebiliriz. Yani bizler de son tepsi. Yani bugün veya yarın bırakabiliriz. Her an bırakabiliriz. Meslek bitmiştir. Evet.
Satış olmadığı için değil mi?
Yok artık. Yani ne satış? Talep yok, talep. Şapkaya talep yok. Yani bak çarşıda kimse, eskiden şapkasız insan yoktu. Şimdi şapkalı insan yok.
O zaman bunun için biz bir kültürel değişim diyebilir miyiz?
E, tabii kültürel değişimdir. Yani bir çağ kapandı, yeni bir çağ açıldı. E bugüne, e, bugüne hitap eden şapkalar da var. Mesela spor şapkalar da var. E onlar da bizi aştı yani. Yani ben bu yaştan sonra daha kendimi yenileyecek zamanım kalmadı. Gel bu yetmiş beş yaşından sonra nereye mi yenileyeceğim?
Yani yeni nesil şapkaları yapmayı da siz hani ol-, olumlu bakmıyorsunuz.
Yani var, yapa, yapabildiğimiz kadar yapıyoruz zaten. Yeni nesil de yapıyoruz ama artık yani bundan sonrası yapa, ya, ya o güç kalmadı bizde yani. O zaman kalmadı. O e, bizde o iştah kalmadı. Bitti yani. Bizim işimiz bitti. Yani niye yapıyorsun söylüyorum mesleği devam ediyor. Ya alışkanlığımızı devam ettiriyor. Yani de, ne kadar ayakta durabildiğim kadar, yapabildiğim kadar yapacağım. Ama bir yerde ben de tıkanacağım. Bir yerde ben de tıkanacağım. Yarın öbür gün bu tüken, bu binalar yıkıldı, ben de de dükkan açacağım. Daha nerede cadde üzerinde dükkan bulabilirim? O kirayı nereden verebilirim? Mecburi bırakacağım yani. Yani belirli bir zamanımız kaldı. Pek uzun zamanımız kalmadı. Şapkacılık mesleği diye bir meslek artık tarihte bir yaprak olacak. Meslek bitti artık.
Az bu tarafa şey yapsak.
Meslek bitti artık. Yapacağımız bu. Yani yani bundan sonra ben şapkacılığın şa, ya şa harfini de ağzıma almayacağım yani. Öyle bir noktaya gelmiş ki sabahtan içeriye müşteri girmemiş. İşleri girse de tatmin etmiyor. Yani mecburi kopacağız bu işte.
Yani sizde de mesleğe karşı bir soğukluk oluştu.
Yavaş Mesleğe karşı soğukluk değil yani. Ben zaten hayat biçimim bu. Yaşam biçimim şapkacı. O zaman geleceğim bir yerim var. Kendimi başımı dinleyeceğim bir yerim var. Kendimi dinleyeceğim bir yerim var. Ben mesleğimi sevdiğim için devam ettiriyorum. Yani bıraktım, bırakacak da halim de yok yani bu şekilde.
Peki bunun size getirisi nedir?
Bana getirisi sana söyleyeyim mi? Bana bu anda e, maddi yönden bir ve kapanan bir insan değilim ben. Bizi, bizi bağlasalar da tutamazlar. E ben mesleği bıraktıktan sonra bir başkasının dükkanında, mekanında gidip oturamam.
Siz haklısınız.
Kahve, kahve köşelerinde de gidip oturamam. Yani asalak gibi ortada kalırız.
Evet.
Alışmıyor.
Eleman falan bulma arayışına girdiniz mi hiç?
Ya tatmin etmiyor.
Mesleği sürdürebilmek için.
Ben o kere çırağa e, aylığını, yömiyesini verecek tatmin etmiyor. Beni tatmin etmiyor. Başkası nasıl verebilirim?
Ama maddi anlamda sıkıntı.
Tabii tabii. Veremiyorum yani ben. Ben kendi yenileyeceğim bir yeni bir atölye mi kuracağım? O atölye bana bir faydaları olmaz. Benim ki ancak bana kendime kendime ben bana kendimden başka kimse faydası olamaz. Yani ben ya bir beklentim de olmaz zaten onlardan. Yapabileceğimi zaten yaptım. Ben unumu eledim, eleğimi astım. Bundan sonrakiler düşünsünler. Meslek bitti. Yani bu meslek şapkacılık mesleği diye bir meslek kalmadı. Gençlere tek tavsiyem var. Meslek öğrensinler. Sadece vasat talebelerse lisenin sonuna kadar gitmesinler. Liseyi bitirsinler. Fakat meslek liselerine gitsinler. Yani sanat öğrensinler, sanat. Sanat her zaman onlara ekmek yedirir. Ya sadece düz talebeler, okul bitirmekle bir öğretmen olacaksın. Bir, bir, bir tamirci ol daha iyi para kazanırsın. Git bir tornacı ol daha çok para kazanırsın. Git bilgisayara bir daha çok para kazanırsın. Vazgeçsinler bu düz liseleri. Gitsinler meslek liselerine. Mutlaka meslek. Kaynakçı olsunlar. Bugün bir kaynakçı üç dört milyar, dört milyona el, ele geçmiyor. Günlükleri ya ayda yüz milyon üzerinde yömiyeleri var. Eğer ben gidin size söyleyeyim, gidin meslek liselerine. Sadece size takılmayın yani. Ya, çalışsınlar. Çalışmaktan da gocunmasınlar. İlerleri açıktır. Eğer çalışmazsa asa, asala kalır. Hayatları boyunca asala kalırlar. Meslek öğrensinler. Sadece ben devletten bekle, devletten beklemeyin her şeyi. Devlet sizlere sunduklarından faydalanın. Ne yapmış okullar açmış meslek, gidin meslek liselerine. Devletin memuru olayım, devlet ben ya bunlardan vazgeçin. İş öğrenin, meslek öğrenin. Devlete siz de faydalı olursunuz. Veriyorum ona. E toptan verdiğim zaman para kazanmıyorum. Yani yarı yarısından daha aşağı mal satmak zorunda kalıyorum. Oralarda teşhirler buluyor. Oralarda bana bir mekan verin. Ben geleyim ve bu, o mekanda işimi yapayım.